Mektubumu aldıktan sonra gelmeni beklemezdim.
Baturalp Bey ile konuşmaya gerek kalmadı dediniz sultanım. O halde ne yapacağız?
Söz bittiyse kılıçlar konuşur Hace. Başulu'yu geri almak için gerekir ise kılıcımı çekerim. Yine de onu bırakmam. Obaya ulak göndermiştim. Kıpçak meselesinden ötürü senin saraya gelmeni istemiştim. Lakin ulak geldiğinde sen gitmişsin.
Demek beni saraya getirmek istedin. Ama saraya gelseydim de savaş durmazdı. Savaş dursun diye gittim Baturalp. Peşimden geleceğini beklemezdim. Tehditlere boyun eğmeyeceğini hesaplayamadım.
Buraya gelmemin tek sebebi tehditlere boyun eğmek değil. Seni yıllar sonra bulmuş iken kaybetmemektir. Ömrümüzde açılan yaranın merhemi henüz bitmedi. Alasın bunu.
Gidelim o vakit. Benim için aldığım bu yarayı saralım.
Hacip Kamaç, Kıpçaklar ile aramıza fitne sokan, Kuvel seferine mani olmaya çalışan Batınilerdir. Askerler dört bir tarafa dağılsın, Batini avına çıksın. Hepsini kellesini alıp inlerini başlarına yıksınlar. Gayrı biz de Kuvel seferine çıkacağız. Bir elimiz ile Batınileri, bir elimiz ile ise küffarı paramparça edeceğiz.
Emredersiniz sultanım.
Haydi.